Dünya Filistin için ayakta. Bu kez gösterilerin adresi Yunanistan ve Malezya oldu. Yunanistan'da onlarca noktada gösteriler yapılırken Malezya'daki gösteride başbakan da yer aldı.
Filistin'e destek vermek üzere Yunanistan'da başta Atina ve Selanik olmak üzere son 24 saatte 40'ın üzerinde eylem düzenlendi. Başkent Atina'da İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarını protesto etmek ve Filistin halkıyla dayanışma göstermek amacıyla Halk Komünist Partisi'ne bağlı İşçi Sendikası'nın çağrısıyla bir araya geldi. Yunanistan parlamentosu önündeki gösteride işçi, memur, emekli ve öğrenciler hazır bulundu. Sendika temsilcilerinin konuşmalarıyla başlayan eylemde konuşmacılar İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarının bir an evvel durdurulmasını istedi. Parlamento önüne Gazze'de ölen çocuk ve bebekleri temsilen beyaz kefenlere sarılı temsili maketler bırakıldı. Maket bir tabutsa Gazze'de ölen sivillere dikkat çekilmek üzere kalabalık arasında dolaştırıldı. Eylemciler Filistin'e özgürlük sloganları attı. Filistin'e destek gösterilerinin bir diğer adresi Malezya oldu. Başkent Kuala Lumpur'da düzenlenen Gazze ile dayanışma mitinginde binlerce kişi Filistin'e destek için bir araya geldi. Sumud Nusantara Festivali kapsamında gerçekleştirilen etkinlikte Müslüman vatandaşlar topluca akşam namazı kıldı. Malezya Başbakanı Enver İbrahim de etkinlikte konuşma yaptı. Başbakan İbrahim, konuşmasında İsrail saldırılarının sona ermesi ve barışçıl çözümler aranmasını ifade etti. Gazze için de 23,6 milyon dolarlık yeni bir yardım paketini duyurdu.
Amerika-İran müzakere